Seslendiren Zeynep Su Koç. sekizinci Sınıf Türkçe Söz Sanatları. Söz sanatlarını beş farklı başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi abartma, ikincisi benzetme, üçüncüsü kişileştirme, dördüncüsü konuşturma, beşincisi de karşıtlık. Birincisi abartma yani mübalağa. Bir şeyin özelliklerini, bir olayı veya bir durumu olduğundan daha büyük veya daha küçük göstermeye abartma denir. Çantayı taşımaktan kolum koptu. Bu cümlede kişi kolunun fiziksel olarak koptuğunu değil, çok yorulduğunu abartma yaparak anlatmaktadır. İkinci söz sanatı, benzetme yani teşbih. Anlatımı kuvvetlendirmek, sözün etkisini artırmak için aralarında değişik yönlerden ilgi bulunan iki şeyden zayıf olanın kuvvetli olana benzetilmesine benzetme denir. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. İstiklal Marşı'ndan alınan bu dizelerin ilkinde şair kendisini sele benzetmiştir. İkinci dizede ise dağları yırtarım sözüyle abartma sanatına başvurulmuştur. Üçüncü söz sanatı kişileştirme yani teşhis. İnsan dışındaki varlıklara insana özgü özelliklerin verilmesine kişileştirme denir. Bu sanatta hayvanlara, bitkilere ve diğer varlıklara insana özgü özellikler verilerek ifade daha çekici hale getirilir. Duygular daha güzel anlatılır. Köyün çayı boş yere akmaktan sıkılıyor, bir bostanı sulayacağı günlerin gelmesini iple çekiyordu. Bu cümlede köyün çayı kişileştirilmiştir. Sıkılmak, iple çekmek yani sabırsızlıkla beklemek insana özgü niteliklerdir. İnsana özgü nitelikler köyün çayına verilerek çay kişileştirilmiştir. Toplanırken göklerde bulutlar yığın yığın, hırçın bir fırtınayı düşünüyordu deniz. Bu dizelerde kişileştirilme vardır. Burada düşünüyordu diyerek deniz kişileştirilmiştir. Dördüncü söz sanatı konuşturma yani intak. İnsan dışındaki varlıkları konuşturma, onların ağzından söz söyleme sanatına konuşturma yani intak denir. Konuşturma genellikle kişileştirme sanatı ile birlikte kullanılır. Kişileştirme ile insan özelliği kazandırılan varlıklar konuşturulduğu zaman konuşturma sanatı yapılmış olur.
Akşam rüzgarları der ki Ali'ye, gözler ileriye, gönül geriye. Sanki köydekiler görünsün diye tepeler alçalır, dereler dolar. Bu dörtlükte rüzgarlar önce kişileştirilmiş, daha sonra da konuşturulmuştur. Beşinci söz sanatı, karşıtlık, bir diğer adıyla tezat. Birbirine karşıt olan durum, kavram ve fikirlerin bir arada kullanılmasına karşıtlık yani zıtlık denir. Gülen çehremi görüp sanmayın beni bahtiyardır. Her kahkahanın içinde bir damla gözyaşı vardır. Yukarıdaki dörtlükte gülmek ve bahtiyar yani mutlu olmak ile ağlamayı ve hüznü çağrıştıran gözyaşı kelimeleri bir arada kullanılarak zıtlık yani tezat söz sanatına yer verilmiştir. Ağlanacak halimize güleriz çoğu zaman cümlesinde de yine aynı şekilde zıtlık söz sanatına yer verilmiştir. Ünite sonu. altı Aralık iki bin yirmi bir.